Merhabalar. Bir ayran bir simit lütfen. Merhaba bir ayran bir simit lütfen. Merhaba. Bana bir ayran bir simit. Hızlı sipariş olsun lütfen. <laughs> Merhaba. 220 tane dürüm lütfen. Yanında da 20 tane ayran. Hızlı olsun. Bir ayran bir simit siparişi verdim. Bir saattir bekliyorum. Bu nasıl bir yer ya? Bir ayran bir simit.
Bir Keloğlan dürümü, bir Keloğlan ayranı lütfen.
Yavrum bana bir tane simit, bir tane ayran torpil geçip bedava yapsan. Bana bir ayran dürüm bedava yap. Yarım saattir burada bekliyorum ya. Yeter. Bana bir ayran bir simit lütfen. Rapçiyim ben de, bir ayran. Bana bir ayran bir simit. Bir ayran bir simit. Olur mu? Hele babuş. Bana bir ayran bir simit lütfen. Allah rızası için. Bana bir dürüm, bana bir simit, bir de ayran. Ne. Oğlum bana bir dürüm, bana bir de simit ve fusti. Bana bir ayran bir simit. Ayran simit. Ayran simit yanında da oğlum için bir bedava oyuncak verir misin?
Em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes, em quatro paredes.